Bir rövanş mücadelesi bizlere gözükecek mi, nasip olacak mı? Çok güzel bir seri geçiriyor Riens.
Aysu Baksu.
Wood da aynı şekilde. Aynen öyle.
Önce bir kendim araştıracağım, sonra ona soracağım, merak ediyorum.
Aysu Baksu ve Liquid'de lowest retake'e, en düşük retake oranına
Neyse, let's go. Hemen dizimlere bakalım. Kira yerine geç.
Wow.
sahipmiş.
Hadi kızım. Hadi hadi yerine yerine yerine.
Ama tabii Icebox'ta I Icebox'ta ayıp olmasın diye retake attıkları birkaç round var.
Atlasalar.
Onun dışında bomba kurulduysa patlar hocam deyip salıyordular roundları.
Arkadaşlar, B tarafına altı üstü bir setup. Heretics zaten çok da bu setup'a denk gelmeyecek.
Böyle bir yaklaşım.
Ee, A tarafına execute atmayı planlıyor. A tarafında retake salmaya razı bir T L var bu arada.
Başarılar dileyelim tekrardan temsilcilerimize.
Farkındaysanız Molly'ler alarm botun yerinden.
Başarılar diledik ve hayatımıza devam ediyoruz.
Ya bu retake senaryosunda e, plant almadan önce birazcık fight arayacaklardır.
Hemen bir perde açıldı.
Molly'lerle birazcık burada zaman kazanıp peşinden de
Tabii savunma B tarafında main'den infoyu almaya devam ederken A'da da kalabalık bir setup var.
minik minik Rafters tarafında fight'ı kabul edeceklerdir.
Üç oyuncu sıfır noktası geldi bir sarsma ile beraber şimdi çok rahat Entry'yi bulacak mini bu.
O çok iyi sarsma. Mini bu var ya bak, kabul edecekleri fight'ı yok etti direkt.
Elinde de bir Neon var. Patitek elli bir canda sadece ve dünyanın en iyi Ghost kostümüyle oynuyor.
Müthiş sarsma attı.
Yani en iyisiyle oynuyor. Müthiş bir kostüm.
Bunun one way de fena ha.
Tasarlayana saygılarımı, sevgilerimi ve daha çok sevgilerimi iletiyorum.
Kankişko plant aldı. Bu arada backside fight almak istiyor Mini bu. Girişikleri var.
Çok zor ki.
Flash hemen kırıldı. Screen tarafından iki oyuncu çıkacak ama Wood'dan bir headshot geldi Kamo'ya.
Baksana Crossfire'a. Bu bir de Q'sunu açacak bir daha daha.
Serial'la birlikte backside'e double peek atmak istiyorlar.
Oo.
Wood bu esnada eksiltmeye devam ediyor. Wood! Bir tane daha gelir mi diye bakıyorum.
Aa.
Patitek'in takasını alan Riens Serial'dan iyi bir line-up.
Oho!
Hala ikiye birde büyük avantaj Team Heretics'te.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Serial'ın sadece yirmi beş canı var. Yerden Şerif alıyor. Bir mermisi var.
Tek e, bak tek bir yetenek round'u yok etti, fark ettiniz mi?
Reload atmak zorunda. Tap verme.
Setup'larından Rafters'tan fight kovalayacakları belliydi. Molleri kullandılar, e, wall'u açtılar, fight'a çıkıyorlardı ki Minibo'dan gelen bir stun hem Rafters'taki fight çıkışını böldü hem de free kill getirdi. Bak tak. Biri daha arkada yemiş de onu görmemiş. O da kaçtı son anda.
Rakibin çıkışına doğru dediğimiz gibi stun'ı gayet rahat göndermişti.
Tek bir stun round'u yok etti şu an. Bütün planı alt üst etti.
Ardından da site'e iyi yerleşip savunma destek getirene kadar bütün
Tek bir stun.
Nice!
avantajı elde tutmayı başardılar.
Valorant öyle bir oyun ki ne kadar düzgün strateji kurarsan kur, taktik yaparsan yap, kafana gelecek bir yetenek bütün her şeyi yok edebiliyor.
Tabii Cyril'in yine bir ufak heyecanı olsa da yeterli değil. Şimdi satın almaya da şöyle bir bakmak lazım.
Ya da karşındakini vuramamak. Ne kadar iyi oynarsan, analiz edersen et.
üç rifle ve bunun dikkatli olması gerek.
Ne kadar güzel hamle yaparsan yap. Vuramadıktan sonra hiçbir anlamı kalmıyor.
Burada Patitek hamle yapacak. Bu ilk skoru çekiyor, ardından hemen ikinciyi de gönderdi.
Zaten F P S'lerin, F P S oyunun bir gerçeği.
Hasar almaması biraz tabii alışılmışın dışında.
İlk mermiyi isabetli gönderemese muhtemelen kimseyi vuramazdı.
Evet.
Orada hip fire'la birlikte rahat bir Marshall kill'i, ardından ikincisi Keiko şöyle bir tareti tetikledi.
Kamo da şansını deniyor tabii ki.
Real K J ultisi de kaçırmaz umarım.
Özellikle Team Liquid'in yani Icebox'ı konuşulduğunda yani Kamo'nun zayıf kalan bir Gekko performansı genelde dikkatleri çekiyor.
Çok üstüne gidiyorsunuz ya. Abi sen çok bilgisin, koç olmayı düşün. <laughs> Sunak teşekkür ederim. Yok.
Öne doğru hamle yapmaya devam etti Team Liquid.
İçerik tarafında memnunum, mutluyum.
Pozisyonu biraz Serial'a vermek istiyorlar ama yani flash'ı kıran kimse olmayınca burada da çok rahat bir pozisyon.
Aa.
Serial Minibu'yu vurmuş. Ben Wood'u vurdu sandım.
Aynen öyle.
Aga bu T L'in klasikleri güzel mi
Ve Keiko tek başına.
Ama bu işe yaramayacak tabii.
çirkin mi emin olamıyorum.
Ya Wood hatta plant'i de almaya gidiyor.
Bir güzel gibi duruyor, bir çirkin gibi duruyor. Bana
Ohohoho!
Oo, nasıl bir
Bu ne döndü?
T L'in klasikleri şu yazın ee, bazı tiplerin genellikle giydiği ya alev şey kırmızı alevli ya da mavi alevli o şortlar oluyor ya, biliyorsunuz mu onları? Bak o şortla var ya, klasik o kadar güzel bir kombin olur ki anlatamam size. O iğrenç şortlar var ya bak tam ha. <laughs>
<laughs> gayet güzel bir refleks olmuş Bu'dan. Tabii bir ulti puanına ihtiyacı var Wood'un. Ulti puanıyla birlikte round içerisinde ulti oynayabilir. Hemen bir mid bubble'ı. O bubble'ın arkasına doğru tam çıkış noktasına Serial'dan bir alarm bot geldi.
Neyse round'a odaklanalım dur. Bak onu gösteririm size, bulurum şimdi, aratırım Google'da.
A'dan önde üç tane oyuncu var. Team Liquid savunma yapmaya devam ederken B'yi biraz daha retake'e bırakmak durumunda kalabilirler.
Ya sakın.
Aynen öyle. Benji Fish'i midi kontrol etmeye devam etti. Nets burada bir ufak boşluktan, Bubble'ın boşluğundan bakındı ama kimseyi bulamadı. Onu geriye doğru ittirirken yavaş yavaş B kontrolünü almak istiyorlar.
B kontrolü alındı. Oğlum B'yi de retake aldı bu arada T L.
B'de tabii bir retake oyunu var gibi gözüküyordu ama özellikle aynen Serial'ın da hızlı dönüşüyle birlikte belki fight'ı da kabul etme ihtimalleri var.
Gerçi yine e, hızlı blok atmaya uygun. Arkadaşlar bakın şu yerleşim direkt olarak hızlı blok atmaya yönelik bir yerleşim.
Bu da A tarafında, yani B'de biraz baskı verip acaba boşluk mu almak isteyecek?
Oyunun B olduğundan da eminler. Yüksek olasılıkla buraya kolay kolay plant aldırmayacaklar gibi.
Bölge kontrolü mü
Hayda.
Şu kill'den sonra Benji'nin move'laması lazım.
almak isteyecek bilmiyorum ama Patitek alttaki ikili entry'yi Minibu üzerinden perde arkasında çıkarttı.
Eğer Benji'nin şu move'unu beklerse ki Heretics muhtemelen Benji'nin o move'unu bekleyecektir.
Plant gelecek mi diye bakıyorum ama zaten öylesine yolladıkları bir e, kankuş olmuş bu.
Benji'nin getireceği hamle sadece round'un akışını çevirecek. Hatta Benji fakeliyor, A'ya dönüyorlar. Bu ilerliyor.
A'da artık bölgeyi kazanması lazım e, Bu'nun.
A'ya plant alacak Heretics.
Wood'un ultisi var, bunu tekrar hatırlatalım.
Belki plant sonrası bir umut round gelir.
Plant'i kendi alması gerekebilir. E, kankuşu yolladı B'ye çünkü.
Benji de yavaş yavaş kendini unutturuyor.
Bu arada tüp altından geçişe bakmaya devam ediyorlardı.
Geliyorlar. Üç kişi geliyorlar.
Oradan bir oyuncu gitmediğini biliyor. Aynen öyle.
Çok iyi lan.
Benji Fish'i birinciyi indirdi.
Ah.
Ardından Serial'dan gelen hemen bir takas.
İki takas.
Ve Keiko yavaş yavaş site'a doğru hamlesini yapacak.
İyi takasladı vallahi.
Burası oynanmayacak bir pozisyon değil dörde üçte.
Aynen öyle.
Woot'un ultisi var.
Wood'un ultisinin olması aslında çok çok kıymetli.
Hafif agresif yapmak istiyoruz galiba.
Bunu atacaklar mı? Bir kill daha gelirse büyük ihtimalle çıkacaktır elden. Hemen asit havuzu bırakıldı.
Bir kill'e Woot'un ultisi ortaya çıkar, round'u alırız bak.
Heaven'a doğru bir ufak bakış var.
Bir kill'e, sadece bir kill.
Çok iyi flash.
Flash desteği geldi şu anda. Site içinde kalmaya devam etti.
Geldi.
Bu ilk skoru çekiyor.
Kimse anlamadı yalnız.
Atlayamadılar henüz. Ayrı ayrı fightları kabul ediyorlar.
Oo, gerek bile kalmadı.
Rien son skoru Serial üzerinden alırken tek başına bir patitek var. Artık o da ses verecek ve yeri belli.
Çok iyi lan Mert.
Wood Sona geliyor. İpten tırmandı.
Helal lan sana.
Üçüncü roundu da getirdi.
Helal lan sana. Bonus da geldi.
Yani bonus geldi Anıl.
Heretics yine çok iyi.
Yalnız round'a tabii dört ve beş başladı aslında. Heretics tarafı kendi düelistlerini kaybettiler. A tarafına gittiklerinde Benjyfishy'yi de mid'de birebir takasta yakaladılar. Serial'dan çok iyi bir reaksiyon var. Round biraz, round'un kaybı biraz bence Keiko'ya yazabilir.
Hmm. Heretics şu an Double Initiator ve Neon'un
Ee, kör bir şekilde backside hamlesini yaptığında
Let's go.
verdiği agresif
vurabilmeliydi bence Bu'yu.
Evet.
oyunu çok buram buram hissettiriyor.
Ardından Nats sızmıştı yukarı ama Woot çok dikkatli.
Ve istedikleri bütün alanları rahatlıkla alabiliyorlar.
Round kazanıldıysa Nets'in sızmasını engellemesiyle birlikte Woot'un oradaki kill'i sayesinde diyebiliriz.
Şimdi bir kez daha A tarafında kalabalık bir savunma var. Bu sefer biraz daha ön tarafa doğru çıkıp burada aksiyon kovalamak istiyorlar. Aynı zamanda orbu aldıracaklar Serial'a.
Serial'a orb aldırdılar.
Sadece bir yükü kaldı. Yani çıkacak tek bir skorla beraber roundu çalma ihtimalleri çok daha yükselmiş olacak.
Tabii ki, tabii ki. Yani en e,
Ya hakikaten eğer öyle bir o kill'i bulursa biraz plan sonrası sıkıntı
Aynı zamanda Patitek'in de ultisi gelebilir. Bu arada buyur.
yani e, sıkıntılı, daha doğrusu yani sıkıntılı derken round'u kaybetseler bile double ulti oynayacaklar bir sonraki round.
yaratabilir. Ona dikkat etmek lazım.
Tabii.
Bir sonrakinin gun round olduğunu da hatırlatalım.
Heretics şu an full disiplinli ya. A'da direkt aggro bekliyor. Bunlar da üç kişilik bir setup kurmuşlar ama şimdi elde ee, Gekko Flash'ı, Riens'in drone'u e, reveal olduğu için bu hamle her türlü püskürtülebilir eğer yetenekler kullanılırsa.
Yani iki ulti spamlendiğinde Team Liquid muhtemelen iyi bir post plant oynama, retake oynama fırsatına sahip olacak. A'ya doğru çok kalabalık bir siteye doğru gidiyor. Mini bu. Bakalım ne kadar dikkatli olurlar. Bir oyuncu göründü, iki
Gördü.
Mesela şekil A, şekil B,
göründü, üç göründü mü emin değilim. Bu arada bıçak çok fazla info almış
Flash belli etti
şu bir.
olmalı.
yerini. Flash belli etti.
Birebir takas. Burada Team Liquid'in istediği bir senaryo olabilir. Havadan gelen bir flash var bu esnada backside'de Kamo düşürüldü.
Nice lan Benji. Çok iyi.
Backside'de bir oyuncu daha var, onu bayağı umursamadan screen'e doğru bir mermi gönderdi.
Oh, reveal da geliyor.
Riens isabetli. Molly'den seriyi yakalayan Woot olmuş.
Müthiş.
Nats de wallbang'lerden düşürüldü. Çok enteresan bir pozisyon ama burası daha da sıkıntılı bir süreç olabilirdi Team Heretics adına.
Aynen öyle. Aynen öyle ama bir şekilde kopartmayı başardılar. Tabii özellikle Flash'in gösterdiği oyuncuya hemen dönüşleri orada MiniBoo'nun aldığı ilk skor kritikti.
Çok set oynuyorlar ya arkadaşlar. Heretics şu an fenasal setler oynuyor.
Ve ardından da alt tarafta takas gelmedi. Birazcık gecikti.
Bu arada bu comp gerçekten A tarafında çok güçlü.
Flash çıkana kadar da Heretics oyuncuları e, çoktan yerleştiği için site'a, daha doğrusu pozisyonlarına rahatlıkla kazanıyorlar.
Şu an oynadıkları comp. Çok fazla alan boşaltabiliyorlar. Ki ben Heretics'in ee, ekstra bir counter gelmediği sürece oyunu A tarafından kuracağını düşünüyorum sürekli.
Pofuduk tarlasıyla da Woot'un kill'i.
A'dan çok vazgeçmeyeceklerdir.
Müthiş bir yetenek adı ya bu arada. Favorim olabilir.
Sadece T L buna nasıl bir cevap verecek? Yani ya birazcık retake'imsi oynamak zorundalar ya da bir noktada hakikaten çok aggro yapmak zorundalar.
Fecit hazır. Patitek yine aynı şekilde ultiyle oynayacak demiştik. Hazır.
Ama ellerinde şimdi bir seri ultisi olduğu için, Riens'te de ulti olmadığı için biraz daha retake oynamaya razı olabilirler A tarafını.
Kamo gelen oku kırmakta birazcık zorlandı. Orada silah değiştirirken geldiği için yeri de belli oluyor. Geriye doğru çekilmek durumunda.
Burada da şöyle bir detay var.
Tekrar patlayıcıyı kullandılar.
Heretics muhtemelen City, Underhaven ve Rafters altı ve City tarafını almak isteyecektir.
Minibu Patitek'in ultisini indirdi bir anda ve bir kez daha entry alacaklar.
Yani o ultiyi çok kolay attırmayabilir.
Yani şu anda kaldırılabilecek bir konumda mı diye bakmak istiyorum. Duvara çok yakın fakat risk almayacaklardır.
Aha, attırdı.
Hemen karşı ulti atıldı.
Okey.
Bir daha oyunu kuracaklar. Zaten entry geldi.
Beklemeye devam ediyorlar. Birazcık çıkmakta geciktiler. İki oyuncunun, hatta üç oyuncunun yakalanma ihtimali var. Wood birileri yakalanırsa baitleyecek. Daha doğrusu takım arkadaşları onun için.
Wood'da da flash var ha. Çıkartır mı?
Ve şimdi kovalamak istiyorlar.
Nice lan.
Yani Wood çok kolaylıkla aldı. Bunu zaten söylemiştik.
Çıkardı.
Ardından Riens'le beraber bir çapraz atış.
Oh.
Bir oyuncu yakalandı diye bu şekilde kovalamak, yani rakip geri çekilmişken ve hamle yapacağını düşünürken Team Liquid'den
Oh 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 oh.
İnanılmaz.
çok iyimser.
Oo.
Chamber headshot.
Chamber'la ateş ediyor Team Liquid'e. Teker teker hepsini ateş etti yalnız.
Destek var. Liquid'in penguenlerinin soyu tükeniyor. <laughs>
Yani ya burada buraya doğru hamle. Tabii özellikle Wood kill'i aldıktan sonra flash'ı da çıkarıyor. İki oyuncu da kör olmuş.
Good job Wood.
Bugün harbi koparıyorlar ya.
Hemen
Keyifler yerinde bugün.
İki
Tempo Mort geldi Liquid'den.
Dün de kaşar demişsin Nets'e.
Hocam e, facia bir başlangıç.
<laughs> Bunlar da baba oğul gibi duruyor ha.
İlk yarısındaki o ilk bölüm haricinde olmakta çok zor.
Baksanıza. Bak şu gözlükten taksın. Tam baba oğul. Tam.
Yok abi, daha
Patlamamış mı Liquid'in?
Liquid bu
Yok abi.
kendine gelememiş.
moladan sonra ne yapabilir?
Kendine gelemedi de Toronto'ya kadar çok vakitleri oluyor da gelecek.
Kesinlikle ve kesinlikle A'da agresif oyun isteyeceklerdir. En azından A tarafında Gekko'yla, Jett'le, belki K O'yla artık oraya kimi koyacaklarsa A'yı önden savunmaya başlayacaklardır.
En azından yarın dinlenecekler böyle giderse. Ki Heretics de Fnatic'e karşı oynamak istiyor ama Fnatic'in ilk mücadeledeki oyunu acayipti.
Early block atmaya çalışacaklardır. Yani Heretics'e bu kadar kolay space vermemeye çalışacaklardır.
Şimdi Liquid'i bu kadar temiz geçebilmek önemli.
Ee, Heretics ne yapabilir?
Özel biri olduğum doğrudur.
Buna dikkat ederek haritada başlayabilir.
Biliyor musun?
Bir.
Galiba hatırlıyorum ya.
İki. E, Anti-Eco başlangıcında genellikle Outlaw oynuyorlardı.
Evet, sen özel birisin.
Belki Outlaw alır diyecektim Minibu ama bu sefer Outlaw tercih etmemiş.
Hatırladım, tamam, evet. <laughs> Doğrudur. Kusura bakma kardeşim.
Anti-Eco'da çünkü sürekli bir Outlaw görüyordu.
<laughs> Ya müthiş bir troll ya.
Yani kontrole başlayacaklar galiba.
Burada da yüzde yetmiş yedi nokta yedi ve yüzde yetmiş yedi virgül altılık win rate oranları yine ekranlardaydı.
Yine beş kişi A tarafına yakın gerçi. Mid tarafında sadece Benji'yi bırakmışlar.
Onu da paylaşmış olalım, ayıp olmasın. Keiko'da bir tane Hero Vandal var.
Evet. Agro geliyor şu anda Hero Vandal'la beraber Keiko'dan.
Tabii Liquid fanları sürekli alkış, kıyamet falan gaza getirmeye çalışıyorlar ama bakalım ne kadar gaza gelecek.
Keiko gözlükleri çıkarmış mı? Yok.
Keiko ikiyi de aldı Minibo'dan gelen.
Tam üçüncüyü de vurdu çıkarsaydı.
Güzel ekstra.
O yüzden anladınız mı?
Geç bir takas. Ama önemli şeylerden birisi şu. Silah kaybedildi ve artık sayı eşit.
Sıkıntı yok ya. Sayı eşitlendi zaten.
Yani ilk defa Team Liquid'ın iyi bir senaryo konuşabilirdik. Ekstrayı yaptı silahıyla birlikte Keiko. Ama sonrasında durumun üç ve üçte eşitlenmesiyle birlikte tabii ki Heretics'in hem silah hem de pozisyon avantajı var.
A'ya devam etmek istemiyoruz. Serial spotlandı bu arada. Killjoy'un e, Underhaven'da olduğunu bildikleri için e, oyunu muhtemelen B'ye yakacaklar.
Evet. Ne? Drone burada zaten mid tarafından açılmayı belli edecek.
Çünkü zaten Gekko ve Kayo'nun da A'da başladıklarını biliyorlar.
Drone kırıldı ve B'ye doğru gittiklerinde alarm botu artı sarmallar bekliyor atak tarafını.
Şimdi Gekko, Kayo A'da biliniyor. E, Serial Under'da göründü. Bu durumda B side'ın eksik olduğunu düşünüyor Heretics.
Şimdi çok yakına kadar geldiler. Yalnız burası tehlikeli olabilir.
Ama tabii rotasyonunda gelebileceğine dikkat ede ede gidiyorlar.
Dikkatli olunması lazım.
Alarm bot çalışıyor çünkü.
Acaba iki oyuncuyu bekleyecekler mi? Hamle yapılmadı. Minibu sarsmasını gönderiyor. İlk skoru çekiyor.
Nice lan.
Ardından hemen ultiyle beraber oynamayı tercih etti.
Ultiyi de açtı. Hiç riske atmıyor ha.
Minibu üçü bulurken burada Anteko karşısında hiç zorlanmadan round'un başında bir ufak aksiyon yaşansa da oyunun sonunu getirmeyi bilecek Heretics.
Bence çok iyi bir tercih. Bitti round.
altı sıfır ve yani gerçekten Karahan bu analiz işinde var.
Ulti ekstra değil ya. Ya şimdi kartopu etkisi diye bir gerçek var ya oyunda. Hiçbir round'u riske etmek istemiyor şu an. Ultileri kullanıp daha da böyle net Garantilemek istiyor. Bence okey. Kabul edilebilir bir ulti.
Minibu'nun dördüncü kiliyle birlikte round kapandı dediğin gibi altı sıfır.
Sürpriz yaşamak istemiyorlar kısacası.
Benji Fishy'nin ultisi yaklaştı bu esnada. Tabii iyi bir e, ulti dalgası pek henüz bulamadı. Round round kullanıyor. E, Keiko'nun şu iki hamlesinden sonra round'un kaybediliş şekli yani çok iç açıcı değil tabii ki.
Yani ultinin harcanmış olması belki biraz daha teselli denebilir ama bu saatten sonra bir önemi var mı emin değilim.
Yani
Benji operatör almış.
Keiko'nun ultisi var yani önceki roundda yine hem Patitek'in hem
Kamo hemen bu arada orba almaya gidiyor.
Mid'den bir hamle geleceğini düşünüyor sanırsam.
Serial'ın ultisini kullandıklarında falan da hiçbir şey çıkartamamaları mesela çok büyük ee, sorun oldu.
Mid'e oluyor operatörle. Ya operatör tercihi var mid'de. A'yı bak yine agresif oynuyorlar, gördünüz mü?
Yaklaştı Kamo ama orba dokunamadı henüz.
O konuştuğumuz detayı devam ettiriyorlar. Vermek istemiyorlar şu anda. Ama e, Heretics'te bu sefer agresif gelebilecek oyuna hazırlıklı.
Bir yandan da tabii bırakmak istemiyorlar ama çok da yapacak bir şey yok.
Çünkü Hero Buy da geldi.
Orada Wood.
Benzeri neden Gun Round'una gelmesin tarzında setup'ta.
Bir flash peek senaryosu olabilir mi acaba?
Evet.
Fatih'in iki tane flash'ı bekliyor. O da evet e, screen'e doğru geçti şimdi flash pozisyonuna. E, tabii ilk flash'tan
Ama Wood zaten anti-flash'ta çok hazırdı
Attek'ten bir flash geldi.
evet.
yani orada kutu arkasında.
Yani
Keiko'nun kontağına Kamo da bir yandan flash tutmaya hazır
Biraz yalandan olacak o iş.
bir tane daha gelebilir belki.
görünüyor.
Hatta iki tane daha gelecek gibi bu arada.
Drone geldi. Drone'dan ötürü çıkartıyor. Double flash geldi. Keiko deneyecek.
Double flash'la birlikte öne doğru çıkacaklar.
Aa.
İstediklerini elde edemediler.
Aa, çok iyi lan bu.
Yalnız Kamo bu pozisyonu nasıl harcar? Minibo'nun canı az olmasına rağmen gitti.
Yani.
O da bir tane kill buldu.
Ya şom ağzımı açmak istemiyorum ama harbiden T L'in şeyi bak, haritaların başından beri diyoruz T L'in Icebox'ı kötü diye. Bu adamlar niye Icebox'ı inatla
Ya diyecek hiçbir şey yok.
Oo!
bir, bir şeyleri
Diyecek hiçbir şey yok bu arada.
Nasıl olduğu yerden perdeden çıkan bu.
değiştirmeden oynuyorlar anlamıyorum. Icebox'ları çok kötü oğlum bunların ya.
Nasıl yani?
Hocam yedi sıfır geliyor ve sadece Wood kaybedildi.
Ama kötü yani. Herkese kaybediyorlar Icebox'ta bir de.
Burada Serial tabii ki deneyecek ama silahı saklamak en iyi seçenek.
Herkese.
Los Bonus bu noktaya gelmişken bir kez daha satın alma yapacaklardır. Bunun ultisi var. Rienz'in ultisi var.
Ya bir de şeyi de bence e, dikkat etmek gerekiyor.
Son iki round
Şimdi mesela Kamo bazen tehlike yaratabilen bir oyuncu. Ekstraları çıkartabilen bir oyuncu. Hani bazen çok ciddi hamleleri oluyor. Bazen ranked gibi hamleleri oluyor. Ama bu adamın bence duelist dışında bir role geçmemesi lazım. Keiko okey, çok duelist'te de iyi oynayabilen oyuncu olsa da bu adamın rolü bu değil. Değil abi.
kalmadı. Tüpe yönelince bu. Ve arkasına da dolaşmak istiyor. İki oyuncu da ses verdi sanırım ama.
Kira bekle kızım, çıkacağız.
Vamos Heretic sesleri Riot Games Arena'da gümbür gümbür.
Bekle.
Bu arada tabii e, gözümüz kulağımızda diğer turnuvada bir yandan e, temsilcimiz F U T Esports e, dün ve bugün olmak üzere rakiplerini birer birer geçiyor sorunsuz, sıkıntısız.
Heretics'in I G L'i bu.
Onlara da başarılar dileyelim. Upper tarafında tabii haftaya B B L de o turnuvaya dahil olacak.
Evet.
Vitality'yi de bugün iki sıfır e, tertemiz geçmiş takımımız.
Kamo'ya bak, mouse'a vuruyor.
Bir yandan
World Cup'ta.
Bu, bu direkt mid'e şeyini gönderdi.
Temsilcilerimize başarılar demiş olalım.
Aa, midden bu sefer hamle yapıyorlar ve Heretics yine A tarafına doğru ilerliyor.
Onlar da dün ilk mücadelelerini kazanmayı bilmişlerdi.
Evet, bugün de Vitality'yi
Elde Benji'nin de ultisi var bu arada.
Bugün aynen dediğin gibi Vitality'yi de yendiler.
Belki Benji'nin ultisini öyle kullanmak isteyebilirler. Burada da hani şey, Benji ultisini kullanırlar.
Gayet rahat bir başlangıç. Tabii
Devamında Viper ultisiyle City'yi kapatırlar.
biraz daha skorlar yakın gözüküyordu ama konuşma fırsatı bulduk.
Round'u direkt kilitlerler. Gerekirse tabii. O kadar yatırım da yapmak istemeyebilirler.
Evet, oyun öyle değil dediler yani.
Göreceğiz.
Aynen öyle.
Gayet rahattı aslında dediler.
Ama Keci ultisini kullanacaklardır.
İki tane rifle var.
Riske atmayacaklardır.
Bulldog ve Vandal yatırımları. Serial zaten son round'dan saklamıştı.
Okey, Keci ultisi geldi.
Kamon'un ultisi mevcut.
City'ye doğru bir de şöyle bir şey gelse.
Keiko'nun ultisi mevcut. Bunlar Team Liquid için artık çalınması ve getirilmesi gereken roundlar.
Buğu'nun ultisi gelse.
T C T'den çıkartılıyor. Benji Fishy ultiyi bıraktıktan sonra hemen Plant de gelecek.
Ama yok, Spike'ı kapatır. Buraya atacak bu ultiyi. Spike'ı sağa attılar.
Ardından yine bunun ultisini isterlerse kullanmak isteyebilirler.
Oh, bunun ultisi de geldi.
Ve yine Heaven tarafına gelen bir tane sarsma ile beraber Mini bu oynamak isteyecek.
Gram acımıyorlar ultilere.
Yani bu hamleyi otuz yedi kere yaptı. Her seferinde sonuç getirdi.
Ah lan.
Kamo indirecek sonunda ve dörde dört pozisyon ulti için avantaj taraf Heretics.
Bunun yerine baksanıza, üst katta. Bulamazlar ki bu'yu.
Yakın temasta da Wood Patitek'i bulmuş. Yani burada harcanan ultiler.
Oğlum bu var ya, tam takımın abisi gibi ya. Bak buraya Viper ultisini açmış. Gitmiş üst kata, üst tarafta bekliyor. Üst taraftan açmış bir de galiba ultiyi. Hani ben ben burada ölmem diyor. Köşedeyim, mermi geçmez. Siz benim ultimin içinde takılın. Ben sizin için bu ultiyi açık bırakıyorum. Ne yapıyorsanız yapın diye takılıyor adam. En iyi Viper bu arada Viper ultisi açtıktan sonra hayatta kalan, takım arkadaşlarına o alanı yaratan Viper'dır.
Keiko'nun bu kadar rahat Spike'tan yakalanması da bizim kill feed'den gördüğümüz bir senaryo.
Hani o ultiyi açıp içeride kill arayan değil de hakikaten birazcık önünde takım arkadaşını bulunan Viper'dır.
İşte oktan bir oyuncu görünmüş, kill çıkmış. Tertemiz bir post plant oynanmış.
Bunun yaşı kaç?
Belki işte kayda da e, ya tamamen A simülatör e, dümdüz A diyor.
Bu otuz dokuz yaşında. Mini bu da on dokuz yaşında. Aralarında yirmi yaş var. yirmi yaş.
Artık
Ama ikisi de e-sporcu.
Valla ben de çok merak ediyorum. İkinci kez mola geldi ve sekiz rounddur çözemediği bile e, B tarafında yakında kaldıkları falan.
Biri I G L, biri duelist. <laughs> Elimde satılık köprü oğlum var ya, kendi kendimi gülmemek için tutuyordum.
yani tabii double flash kompozisyonu olduğu için burada double nade kompozisyonunda evet, Team Liquid ve Team Heretics e, birbirlerine dört ve beş win e, kazanma yüzdesi olarak çok yakınmış.
Marshall'a karşı. Hı hı. dört ve beş win rate'leri. yüzde otuz ve yüzde yirmi
otuz civarı.
Hmm.
dokuz nokta sekiz.
Yani evet, yani o çok ortalama bir rakam bence dört ve beş.
Recem.
E, dört ve beş için yüzde otuzlar.
Yayındayım.
Tabii bunlar true entry olarak değerlendirilen, yani anında takasın gelmediği
Eve sakın yapma.
Hı hı.
e, oranlardır diye düşünüyorum.
Yat, geç yerine yat. Bir dakika. Yürü yerine. Yürü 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 yürü.
Patitek bu arada
Çünkü eğer e, onlar göz önünde bulundurulu, bulundurulmuyorsa düşük bence biraz.
Geç yerine.
evet. Onun tabii detayı elimizde yok ama öyle olduğunu varsayabiliriz diye düşünüyorum ben de.
Arkadaşlar bir dakika. Yani, aynen.
Şimdi Patitek burada ince bir açıyı kesiyordu. Biraz daha fight kabul edecek mi? Bu kısım önemli. Perde açıldı ve adım adım yakına doğru geliyorlar.
Tek şurada tek
Yani A tarafındaki savunmaya baksana, zaten herkes hazır.
Bubble nerede ya? Savunmada Nets'in Bubble'ı acaba nerede? Ya Patitek şu an acayip bir risk aldı. Gördüğü ilk oyuncudan sonra koştur koştur dönecektir. Enteresan. Yani
Info yok.
o kadar, o kadar riskli oynadı ki bence bu arada. Yani o anda hücum başlayacak olsa tek başına düştüğü anda sıkıntı verir.
Şimdi savunma destek gönderdi. Woot bir yandan A tarafında rahatsızlık vermeye devam edecek ve o kadar güzel çektiler ki rotasyonu.
Round Keiko'ya bakıyor.
Rakip önce A savunması, yani dört oyuncuyla beraber burayı bekliyordu.
thirty seconds left.
Heretics'in tekrar oynayacağını düşündüler ama diğer tarafta B baskısını verip site'ın kontrolünü alıp Woot'ta ilerlerken şimdi biraz akıl
Yalnız
Oğlum
oyunlarına doğru giriyor Heretics.
o arkayı izleyen bir taret var.
Woot ne yapıyor lan tek başına A'da?
Ee, arkadan oynayacak olsa bile Keiko. Oo, bu yakalanmış Stack tarafından, evet, perde arkasından.
Smoke'tan mı o? Plant gelmek zorunda artık.
Ten seconds left.
Geçerken sanıyorum. Flash zamanında kırıldı ve plant alınıyor.
Spike planted.
A tarafına yalnız Woot düşürülmüş. Sarı tarafından bir şekilde hayatta az canı kaldı Riens'in ama Benji Fishy'yi düşürdüler.
Last player standing.
Riens'i de düşürdüler. Mini bu B main'de tek başına kaldı.
Cengiz Enter oynayan I G L var mı?
bir ve üç oynamak zorunda burayı.
Abi bir dönem King yaptı. Bir dönem Sayf yaptı.
Altlı üstü bir e, double peek var.
İkisi de yaptı.
Yani.
Ve Kamo'dan hata yok. İlk roundu geliyor Icebox'ta Team Liquid'in. Moladan sonra oyunu değiştirme kararı geldi.
Kira geç yerine.
B'ye gitme kararı geldi Team Heretics'ten.
Ya aslında ilk yarı bence çok güzel oynadılar roundda. Orada rotasyona çıkıp tekrar A'ya dönselerdi, o kararı bir kez daha değiştirmeselerdi sıfır problem olacaktı.
Evet.
Ama e, sanırım sürenin de biraz azalmasıyla beraber
Ya burada en büyük şanssızlık bunun e, perde arkasına düşürülmesi.
tabii.
Bir daha perde yukarı çekilemediği için güvene alamadılar kendilerini bir türlü.
One enemy remaining.
Ve arkadan gelen e, özellikle işte Benji düştükten sonra e, S- e, Keiko roundu garanti altına alıyor.
İzleyemedim ya. Ya Kira çok şu an huysuzlanıyor da onun bir tuvaleti var belli, çıkması çıkmak istiyor. Dert, derdini anlatmaya çalışıyor.
Ama bence yani en kritik kill ilk kill.
Tamam gel buraya. Ben de ebe yapmasın
Kesinlikle öyle.
Burada Matt sıfıra dokuz gidiyor.
diye dikkatini dağıtmaya çalışıyorum şu an. Beni çünkü yalayıp duruyor.
Maps şu an duman oldu yani.
Normalde yanıma gelip böyle beni yaladığı zaman hani ben işeyeceğim ya da sıçacağım, beni çıkar diyor.
İki harita boyunca tabii onun üzerine fazla oynanmıştı. Şimdi de sıfır sekizle beraber maça giremedi.
Ama çıkaramıyorum. Vallahi çıkaracağım, bitiyor.
Hiç fırsat yakalayamadı. Hemen smoke bırakılacak.
Comeback atamazlar. Tamam.
Benji Fishy geriye doğru çekiliyor.
Gelirse söz veriyorum yine de çıkaracağım comeback atarlarsa, tamam mı kızım? Bak, maç bitsin çıkartacağım. on beş dakika. Tamam mı kızım? Verse. Yok yok.
Şimdi yalnız ulti etrafında çok kalabalık bir oyuncu grubu var. Side üzerine Minibu geçti. Buradan atlıyor. Oh, üzerine doğru gidiyor.
Ah lan.
Keiko korudu. İnanılmaz bir koruma. Yoksa bütün oyunu bozulacaktı belki de Team e, Liquid'in.
Oo. Gel comeback.
Woot bu arada hala ayakta. Hala çok ciddi bir hasar almadı. Hiç hasar bile almamış.
Aynen öyle.
Aldıktan sonra üç ve dört hala Oh!
Oo Mert.
Mükemmelsin. Yalnız yukarıdan gelen Nets var, onu da koruyan bir
Benji.
Yine
Benji Fishy birebir.
Lan oğlum vur lan Benji onu lan.
Ama Serial! Round çaldı Serial. Hayat öpücüğü verdi takımına.
Liquid'in ihtiyacı olan roundlar yine Serial'dan geliyor. Bir şekilde geliyor burada.
Kira için vur ya bari.
Roller coaster gibi.
Yani acayipti. Özellikle Woot'un orada hayatta kalması, rakibe gönderdiği ufak bir wallbang hasarı, geriye çekiliyor. İki tane oyuncuyu birden karbonla almayı başarıyor. Ama sonrasında bu arada tabii Mini bunun artık ezbere oynadığı pozisyon.
Takaslarda bir oyuncu King'in üstünden geldi ve onu anlayıp pozisyonu kurtarana kadar Cyril çoktan yerleşmişti olması gereken yere.
Serial burada takası alıyor. Üzerine yerini tespit etti. Sonrasında hemen tareti kırmaya çalışıyor
Aynen.
Evet.
ama daha e, Benji reaksiyon veremeden hemen cross'u ona çeviriyor ve vuruyor.
Aldım kucağıma. İndi.
Net büyüyü bozdu, ilk killini aldı.
Kucakta da
Eyvah eyvah.
Rahatta kal, geliyor.
durmak istemiyor.
Liquid buradan üç iki mi?
B'ye doğru bu arada. Oo, bir dakika, çok güzel bir set oyunu olabilir bu. Kör oldu iki oyuncu. Minibo'nun entry'si. Keiko'yu nasıl vuramadı acaba? Kör olmuş olmalı.
Oğlum Keiko'yu vurun lan.
kırk beş canıyla bir tane daha vurdu Keiko.
Ay neyse, Mert temizlemek için side ultiyi attı.
Yoktan var etti. Müthiş bir kill.
Yani ulti kullanacak.
Geri de alıyor. Yellow'u temizledi.
Woot burada canavarı çıkarttı ama geçişte Patitek'e dikkat etmeleri lazım.
Oraya ultiyi de şeyi de at...
Hemen bir tane drone kullanılıyor.
Vent'i de alır.
Sıfır noktasını bıraktıktan sonra Patitek kendini hemen köşeye doğru çekecek. İki oyuncunun da zaten farkında.
Nets'i görmüş olabilir bu arada drone'la birlikte.
Ben de yapmasın diye kucağıma aldım da.
Çünkü o drone süresi dolana kadar kırılmadı ve Riens bayağı havadan götürüyordu drone'u.
Arkadaşlar bu arada Serial'ın ultisi var.
Çok yakına geldi yalnız net.
Yani...
Flash peek.
Flash.
Hazırlıklı yalnız.
Aynen.
Hazırlıklı.
Ha, elli saniye.
Anti flash beklediler. Woot peek'ini attı.
Serial'ın ultisine dikkat etmeleri lazım.
Nets'i düşürdü.
Bence bunu düşünüp agresif yapabilirler.
Patitek burada korumalıydı takım arkadaşını. Wall aşağıdaydı.
Çünkü Serial bir noktada şuraya ultiyi yapıştıracaktır.
Çok rahat, çok ezbere oyunlar bunlar Heretics için.
Şuraya yapıştırdı.
Şimdi hemen kankuş gelecek.
Okey, gap var ya.
Diğer tarafta bir savunma ultisi olduğunu söyleyelim.
Biraz geri, bayağı geriye attılar ultiyi.
Tecrit kullanıldı Serial'dan ama rakip geriye doğru ittirilirken burada sanırım yaşayabilecekleri pozisyon var.
Agresife karşı o da pasif kullanmak istedi. Ama çok da O P bir ulti olmayacak bence.
Bu perde atılırken birebir takasta Patitek artık bu savaşı kazanmak zorunda ama
Ay birebir. Nice. Helal lan Mert'im.
Oo.
dokuzuncu round Heretics'e giderken Liquid için en iyi senaryo üç olacak.
dokuz iki.
Yani
Woot kazanıyor bu bir v biri.
Bu ultiyi bile doğru atamıyor yazmış Musti.
kazandı. Elinden flash'ı çıkarma timingi.
<laughs>
Vuramıyordu bu arada az kalsın.
Neredeyse gidiyordu aynen.
Az kalsın vuramıyordu.
Oğlum adam agro yaparlar diye oraya attı lan.
Orada bir yarım bir gülüş de var.
Kırdırmamak için.
Bu arada iki
Şimdi göreceğiz.
Ama yine de
oyuncu kör ama kendisi de kör olmuş.
yani
Yani şurada Woot Patitek koruyamadı flash'tan sonra takım arkadaşını. Bakalım tekrardan. Evet.
oldu.
I gave him a chance because he's my brother.
<laughs> Kardeşim olduğu için ona diyor bir şans verdim diyor en azından.
Ee...
<laughs>
Eko.
Bir Stinger, bir tane de Vandal.
A'yı fakelediler.
Team Liquid'in ellerinde artık son roundda Şeriflerini de alacaklar ve Patitek'in ultisinden medet umacaklar.
A yakına reveal. B'deki knife'ı sadece sanırsam Benji yedi.
Haydi on, haydi.
Keiko
B'de tek default gibi Benji'yi gösterdiler. Knife'ı yedirdi.
skora bıçakları çeker ama
Acaba B'ye çevirecekler mi diye düşünüyorum oyunu da.
belki de Orbu tabii alabilir öyle.
Yok, çevirmiyorlar.
Keiko da elinden geleni yapıyor.
Bu arada B'de Knife'a tek göründüğü için Benji, farkındaysanız da
Serial mesela Ascent'te de bence çok iyiydi. Ulti kullanımları biraz hani troll oldu ama
Ya o da şanssızlık.
ee, T L ekibi B'ye doğru hamle yapıyor Benji'yi yakalamak için.
Hakikaten bazen oluyor yani, tutmadı mı da tutmuyor.
Ama burada da Heretics'in kararı oyunu A'da
bende bile olabiliyor yani.
Abi sende bile oluyorsa Keiko, Keiko <laughs> Serial Keiko'yu tartışırız da Serial.
bitirmek olacak gibi görünüyor. Şu hatırlarsanız bir roundda Neon Stun'ı gelmişti buraya.
Beni Keiko ile karşılaştırdın
Yine benzer setup'ı kurmuşlar.
İşte
bilinçaltında.
İki molly buraya. Alarmbot buradaydı gerçi, öne koymuşlar.
bilinçaltımda sen ve Keiko yani yan yana.
Benim jetimi sadece e, bu oyunun guruları bilir.
Rafters'tan fight kabul etmeye razı bir senaryodalar. Perdeyi açıp molly'leri kullanıp şurada kalan oyuncuları vurmaya çalışacaklar.
Gördük yayınlarda.
Orb'u bu arada Riens almak isteyecek muhtemelen.
Bu pozisyona Neon, Neon Stun'ı geldiği için yalan olmuştu.
Plant belki Benji'ye vermek isteyebilirler ama burada daha güvenli seçenek tabii ki Kankişku'ya götürmek, e, vermek Plant'i.
Bakalım şimdi yapabilecekler mi istediklerini.
Kurabilecek mi emin değilim.
Kurdu galiba.
Canavar çıktı.
Çıktı çünkü.
Kurdu. Nice.
Oo, Plant'i aldı. Bu kör olmuş.
Güzel oldu.
Arkadan en az bir oyuncunun geldiği farkındalar. Ses yapıyor. Ses yaptığı için Kamo aşağı bakmadı Riens.
Aa.
City'ye mumlaması lazım.
Arka tarafta iki tane kill çıktı ama backside'da da bir kıyımı var.
City ile net fightlamaları lazım şu anda. Çok iyi lan Mert. Çok iyi lan Mert.
Woot üç tane kill aldı toplamda. Kamo ile Patitek'in arkadan geldiğini biliyorlar.
Baktı arkadan iki kişi bastı, dedi ki sokarlar böyle işe.
Artık fırsat yok. Çapraz atış var ve Kamo burada Kamşı'yı gönderecek.
Ben de City'dekilere basıyorum dedi. üç vurdu. dördü vurdu.
Ardından Woot belaya doğru gider mi?
Ace, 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 ace.
Patitek vurdu. Woot belayı aldı ve Team Heretics burada çift taneleri ilk yarıdan ulaşıyor.
Helal lan sana. Helal lan sana. <clears throat>
Bu sezon
ona iki, bu ekrandaki adamın da belası.
Çok iyi reaksiyon. Çok iyi reaksiyon. Aha.
bu da en büyük.
Bu da belası.
<laughs> Bu da belası diyor ya.
<laughs> İyi anlamda yani.
<laughs>
Evet.
<laughs> Yani.
Ee, ne oldu? Heretics'in bu sezonki altıncı ace'i oldu.
Oğlum ne güzel lan. Çocuk bu Mert bela atıyor. Kameralara kız arkadaşı yansıyor. Çok iyi lan. Helal lan Mert.
Icebox'ta yüzde elli iki nokta dokuz retake oranı varmış Çin haricinde.
Evet arkadaşlar, dizilimlere hızlı bir şekilde bakalım.
Ve dünyada en yüksek ikinci retake oranı.
Ee, full kontak hamle geliyor ve yalan olabilir buradaki
Heretics'in Icebox retake'leri.
Karşılarında da yüzde
iki oyuncu. Çok iyi hamle geliyor Heretics'ten.
Meşhur.
retake'li Team,
Bu hamle
Vay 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 vay.
e, Team Liquid vardı birebir takastan sonra bu arada bu Patite'yi düşününce yine bir avantaj.
biraz yalan edebilir. dört kişi beklenmez. Ki farkındaysanız da trade'lerden karlı çıkan Heretics oldu. Burada Heretics hızlı bir şekilde rotasyon verecek zaten A tarafına.
Haber haritasında olduğu gibi çok tek taraflı geçen bir ilk yarı sonrasında yine hızlı kapatma fırsatı Team Heretics'in ellerinde.
Alarm bottan sonrasında da infoyu fark etti Benji. Benji de muhtemelen geçiş tutacak.
Orada tabii bir anti-force kaybetmişlerdi Benji.
Ay.
Böyle bir ayıklama şekli yok.
İki kişi kaldılar.
İnanılmaz bir seri geçirdiğini defalarca söyledik ama yani elleri yanıyor resmen.
Bu ikili şeye mecbur. Yine birazcık pasif kalmayıp hafif agresif hamle yapmaya mecbur.
dört ve iki pozisyon. Nets'le Serial ekstra yapmak zorundalar.
Fight'a sıkışma lüksleri yok. Heretics de bunun farkında bak.
Denemek zorundalar.
Heretics de çok kontrollü geliyor.
Oturdukları yerde roundu kazanamazlar.
Mert'in flash ile birlikte retake'e başlattılar.
üç oyuncu screen'den gelecekler. Stun geldi bu esnada ve Wood'un killiyle birlikte Nets düştü.
Oh.
Bu da Serial'ı vurdu.
Oh. on bir iki.
on bir iki tabanca da Team Heretics'e geliyor.
Hadi forcelayın bakalım.
Ve artık büyük finalden sadece iki round uzaklıkta Heretics.
Hadi forcelayın bakalım. Hadi forcelayın bakalım.
Bu roundu da kazanacaklar ve artık bence Force'ları konuşmaya başlamamız lazım. Yani Liquid'in şuradan geri dönüşünün başka yolu var mı? Çok emin değilim. Hemen bir Stinger geldiğini gördük. Diğer tarafta Heretics de tam yatırımını yapacak. Spectre sanırım çevirmişler. Kamo bir daha Stinger aldı.
Oğlum forcelamayacaklar mı?
Karar ver kardeşim.
Aa, full armor Şerif.
Şimdi kafaları karıştırma.
Force'luyorlar.
Söyle, röportaja kim geliyor hocam?
Şu an forcelamak şart.
Röportaja Woot geliyor.
Forcelamak zorundalar.
Heretics'in altıncı ace'inin sahibi geliyor. Özel çağırdık.
Vay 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 vay. Bak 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 bak.
Of ne vurmuş be.
Hoca başka bir seviye ya.
Benny J.
Şerif, Şerif, full, full armor, armor, Stinger, Spectre,
yirmi iki altı giden bir Wood mu?
beş Bulldog.
Şerif.
Karşılarında da force atmış bir Team Liquid var.
B split geliyor hızlı.
B split oynamayı tercih ediyorlar. Bu dikkat etmesi lazım.
Bu çıktı bir.
Canı azaldı bayağı ve backup'ın da Benji Fish'i öldü. Minibu kayarak geliyor içeri ama arka arkaya kaybettiler.
Aa, oğlum yine force aldılar ya. Ya bunlar da G iki gibi alıyor anasını satayım force'ları.
Team Heretics yine Haven'de olduğu gibi burada da mı anti-force kaybedecek?
Takılıyorlar haritada.
Röpe patitek.
Right here.
<laughs> Bir an, yok.
Röpe bir anda patitek geldi.
Bir anda patitek mi? Yok.
Riens kontrol edecek. Riens buraya doğru geliyor. Arkasına bakmıyor hiçbir şekilde.
Yap bu şovu.
Arkadaşlar siz de iyi yaşayın.
ikiye üç. İki Türk oyuncumuz. ikiye dört başladı bu retake. Kankuş var.
Kusura bakmayın.
Molly erken açıldı.
Ok geliyor.
Bir tane daha gelecek de bekliyorum gelsin diye.
Sarıya doğru havadan bir tane flash çıkaracak.
Açmıyorum kamera o yüzden.
E, imha, te, e, imha sesine muhtemelen güzel bir şokoku.
Bekliyor şu an.
Hmm.
İkincisi de geldi. Aa, az canı kaldı Patitek. Havada kaldı.
Vay vay vay.
Flash gitti bir şekilde ama Riens Keko'yu vurunca Kankuş nereye gidiyor?
Aa, alıyorlar lan roundu.
Kankuş nereye gidiyor?
Kankuş!
Woot yarıya almaya çalışıyor bu esnada.
Bırakma bizi! Aa!
Oy oy oy. Oğlum bir round daha geldi. Aldıkları rounda bak.
Riens!
iki ve dört ve on ikinci round geldi.
Helal lan size.
Bu çocuklar bu şovu yapıyor.
Yani satranç gibi oynadı. Çok alakasız bir pozisyon. Evet, Kitchen'da bir kill çıktı ama gitti tüp tarafına döndü.
Oğlum çok iyisiniz de ya.
Kontrol etti orayı.
Yarın Fnatic Heretics finali.
Devam etti. Sarıya iki tane şoklar çıkardı. Patitek'in ayarlarıyla oynadı.
Yine saat yedide sanırsam.
Sağa sola sıçrayan bir Patitek.
Saat yedide bir terslik olmazsa görüşürüz.
Havalarda asılı bir Patitek.
Finalde
Riens mükemmelsin Riens.
Yani efsane bir round gerçekten.
Bu Kankuş'u soralım ya. Kankuş'u nereye gönderdin ya?
<laughs> Abi sorma. Orada ya bir ya misklik ama ya misklik atılacak bir mesafede değil de büyük ihtimalle hızlı gir çık yaparken Spike'ı görmek için.
misclick olabilir ya da info çeksin diye olabilir. Ama yok, info çeksin değildir ya. Arada kaymış olabilir.
Şimdi bir force daha var.
Sonuçta üç, üç, iki vs üç vs bir oluyor direkt kankuşla.
Tabii mecburlar. Bonusa karşı Woot headshot'ı gönderiyor. Keiko'ya doğru gelen hemen bir tane takas olması lazımdı ama flash'tan sonra zorlandılar.
Helal lan Mert'in. Bir bela daha geliyor. Bir bela daha geliyor.
Woot bir belaya daha gider mi diye bakıyorum. Cyril burayı düşürecek mi?
Atar mı?
Patitek mid tarafına bakarken son kill Riens'ten geliyor.
Anla ki çaldılar. G G.
Team Heretics finallerde bir daha finallere çıkıyor.
Çok iyi lan. Finalin adı Heretics versus Fnatic. Bu arada bu sefer e, Heretics finali kazandı diye yorumluyorum. Şimdiden bir ses öyle diyor. Anki bu finali vermeyecek gibi. Yani bu adamlar çünkü sürekli finale çıkıp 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 ucundan dönüyorlar ve Fnatic'ten bir intikam alacaklar bence.
Mükemmel bir dominant.
E, yarın üç bir Heretics diyorum, şimdiden söyleyeyim. Mert'e bak, yirmi altı vurmuş oğlum son harita.
Evet. Sevgili Anıl. Yani burada kesinlikle bu e, Ascent haritasında tabii bütün kontrolü kaybetti.
Artı yirmi. dört yüz yirmi bir A C S. Eyvahlar olsun. Nats bile on beş gitmiş lan.
Özellikle Patitek.
Vay be.